Evet arkadaşlar, Proteus programının ilk bölümü olan ISIS ile ilgili çalışmalarımızı tamamladık. Büyük ölçüde bütün menüleri ve özelliklerini görmeye, anlatmaya çalıştık. Bunlarla ilgili uygulamalar yaptık, gerçekleştirdik. İşte yaptığımız bu uygulamalarla ilgili olabilir, başka devrelerle ilgili olabilir. Baskı devrelerini çıkartma ile ilgili ikinci kısmına geçtik. Bu e, programı çalıştırmak için arkadaşlar e, menü programlardan Proteus Profesyonel'i tıklıyoruz. Proteus Profesyonel'in altında da çeşitli alt dosyalar var. Daha önceden bahsetmiştik. Bunlardan bir tanesi ISIS'ti hatırlarsanız. Bunu kullandık. Şimdi sıra e, Ares'e geldi. Ares'e tıklıyoruz ve Ares açılıyor. E, Ares ne demek? Kelime anlamı ne? Bundan bahsedeyim kısaca. E, Ares arkadaşlar Advanced, Advanced e, Routing Editing Software kelimelerinin baş harflerinden meydana geliyor. Advanced gelişmiş anlamında biliyorsunuz. Routing çizim anlamına geliyor. E, editing e, editleme, düzenleme, oluşturma, yeniden oluşturma kelimelerinin anlamına geliyor. Software de biliyorsunuz yazılım anlamına geliyor. Burada e, hepsini birleştirdiğimizde gelişmiş e, çizim ve e, yeniden düzenleme yazılımı veya oluşturma yazılımı diyebiliriz Ares için. Ares'te de bakıyoruz e, ana menü, program ana menüsü e, ISIS'e göre biraz daha sayı olarak daha az. E, bunlar ne? File, Output, View, Edit, Library, Tools, System, Help. Bunların bazılarını zaten e, ISIS'ten de hatırlayacaksınız. Benzer özellikler vardı. Aynı, aşağı yukarı aynı fonksiyonlara sahip olan yerler var. Yine aynı anlamda kullanılıyor. Bunları konular ilerledikçe göreceğiz. Ares ile arkadaşlar e, ISIS'te yaptığımız devrelerin baskı devrelerini çıkartmayı öğreneceğiz. Yani bir baskı devresi, bir elektronik devreyi ilk önce ISIS'te tasarlayacağız, çalıştıracağız, deneyeceğiz, eksiklerini gidereceğiz. Bu eksikler bittikten sonra Ares'e geçeceğiz ve Ares'e geçtikten sonra da burada baskı devresini oluşturacağız. Bu programı tanımladığımızda, bitirdiğimizde e, hem devre çizmeyi, denemeyi, test etmeyi hem de baskı devresini çıkartmayı öğrenmiş olacağız. Burada e, Ares e, ile ne yapılıyor? Ondan biraz daha bahsedelim. Ares ile arkadaşlar e, geniş, büyük ölçüde e, baskı devresi çizimi için kullanılıyor. Yani baskı devresi oluşturabiliyorsunuz. Buna P C B deniyor. P C B diye de adlandırılır aynı zamanda. E, Printed Circuit Board kelimelerinin baş harfinden e, meydana geliyor. Yani e, board biliyorsunuz, ta, e, board'u biliyoruz. E, circuit devre demek. Printed da bas, e, baskı anlamı, baskı devre kelimelerinin baş harfleri gibi bir şey diyebiliriz P C B için. <clears throat> Neler var? Menülerle arkadaşlar şimdi tanıyalım. Burada menülerle ilgili kısa yollar var. Bunlara e, buradaki ana menüden ulaşabileceğimiz gibi direkt buradan da ulaşma imkanına sahibiz. Burada neler var? İlk başta file menüsü var. Biliyorsunuz Windows altında çalışan tüm programlarda e, file menüsü var. Ve file biliyorsunuz e, dosya anlamına geliyor. E, bütün Windows altında çalışan programlarda var. ISIS'te de vardı hatırlarsanız. Benzer menüler ISIS'te de yine vardı. Burada da Ares'te de benzer menüler var. İlk başta New Layout'u görüyoruz. New Layout arkadaşlar yeni bir çalışma sayfası açmak anlamına geliyor. Şurada şurası bir çalışma alanımız bizim şuradaki yerimiz. Yeni bir çalışma alanı açabiliyorsunuz. Eğer burada bir devre varsa yeni bir çalışma alanı açarken size kaydedip kaydetmeyeceğinizi sorar. Basıyoruz. Burada bir devremiz yok. Bize yeni bir sayfa açtı. Bakın Untitled Ares Profesyonel diye bir dosya açıldı. Veya şurada görüyoruz Untitled L Y T Light. L Y T arkadaşlar Light'ın e, kısaltılmışı. E, burada isim yok. Herhangi bir isim verilmemiş devreye. Bu nedenle Untitled yazılıyor. Burada bu isimsiz anlamına geliyor. Evet, e, yeni bir dosya sayfası açtık. Load Layout var arkadaşlar hemen altında. Bunu ISIS'ten yine hatırlıyorsunuz. Load yüklemek anlamında, load çizim anlamında. Herhangi bir çizim yükle diyoruz. Yani daha önce çizdiğimiz bir yükü. E, buraya hemen bastığımızda load R S load file geliyor. Bunun altında bakın şurada arkadaşlar. Şemalar ve e, P C B load e, klasörü var. Klasörü tıkladığımızda da altında yine çeşitli dosyalar açılmış durumda. Eğer baskı devresi ise arkadaşlar mutlaka P C B Layout diye açılır. Burada dosyanın ismi baskı devresi ise P C B Layout diye açılır. Herhangi bir tanesini açalım, tıklayalım. Evet. Burada bakın baskı devresi henüz yapılmamış. Elemanlar sadece buraya yerleştirilmiş ve baskı devresi burada hazır hale getirilmiş. Henüz baskı devre henüz e, tabii çizilmemiş, yapılmamış. Bunu e, şöyle küçültelim. ISIS'ten aynı devrenin açılımına bakalım. Evet, bu devreyi e, biraz sonra hatırlayacaksınız. Evet, şimdi şuradan Open Design'den açalım. Yine Schematic Light'tan. Bakın e, Ares'te e, P C B Layout yazıyordu. Burada Schematic Design yani şema dizaynı şeklinde açılıyor.
Evet. Şimdi biraz önce şurada açtığımız, şu bakın baskı devresinde gördüğünüz devrenin aslı şu. Yani devremiz aslında bu. Bunu e, biz R S'e geçirmişiz ve R S'te şu şekilde elemanları yerleştirmişiz. Mesela şurada entegre şurada şu Q iki transistörü, Q bir transistörü. Bakın burada şu Q bir, e, şöyle yaklaştırarak göstereyim ben size aynı zamanda. Evet. Bakın şurada Q bir transistörü, şu Q iki transistörü. Yani buradaki elemanların baskı devreye yerleştirilmiş hali. Evet, şimdi şu haliyle baskı devresi şeklinde benzemiyor. Burada elemanların üstten görünüş hali var. Bunları istersek biz baskı devresi haline getirebiliriz. Bunu daha sonra anlatacağız ama şimdi görünmenizi açısından şöyle çizelim. Evet. <clears throat> Evet, devremizi, baskı devremizi de yapmış olduk. Burada iki tane renk görüyoruz bakır yolları. Biri mavi renkli bakır yollar. Şöyle biraz daha büyüteyim. Net görelim. Evet, bir mavi renkli, bir de kırmızı renkte görüyoruz bakır yollarını. Burada iki katlı bir tasarım yapılmış arkadaşlar. Bir kat da kırmızılar, yani katın birini kırmızılar gösteriyor. Diğer üst katmanda ise, pardon, üst katmanda kırmızılar var. Alt katmanda da maviler var. Burada katmanları ne yapmış göstermiş. Baskı devresini şurada gördüğümüz devrenin baskı devresi çıkartılmış. İşte şu devre, burada gördüğünüz devrenin baskı devresi. Burada arkadaşlar R S'e geçmek için şurada da bakın şey var, R S çubuğu var ve yazısına dikkat ederseniz netlist transfer to R S, yani net, netlistini çıkar, R S'e transfer et diyor buradaki tuş. Bu sayede R S'e direkt geçiş yapabiliyoruz. Bu arada R S'te baskı devremizi de görmüş olduk. Eğer incelemek istediğimiz bir baskı devresi varsa bu devreyi buradan tutuyoruz, açıyoruz. Burada örnekler verilmiş. Herhangi bir örnek. Şuradan bir tane daha bakalım. Evet, karmaşık bir devre yapılmış. Gördüğünüz gibi bakır yollar henüz çizili değil. Evet, şöyle yeni bir sayfa gelsin. Evet, bu arada e, çalıştığımız, biraz önce açtığımız devreleri şu en alt kısmında görebiliyoruz. Mesela P S, P S U güç kaynağı devresini açmıştık biraz önce. Bunu görebiliyoruz. Bunu da şekilde çağırabiliyoruz. Hemen altında Save Layout var. E, yani bu devreyi e, kaydet e, şeklinde bir kısa yolumuz var. Bastığınızda bu devreye e, varsayılan olarak Program Files, Lab Center Electronic, Proteus, Samples, Schematic Diagram, P S U diye buradaki devreyi kaydetmiş.
Oldu. Yani biz bu devreyi nerede açmış isek, nereden açmışsak buraya yeniden e, kaydedecektir. Eğer biz tutup başka bir isimle kaydetmek istiyorsak bu durumda bize e, kaydetmemiz için yeni bir sayfa açacaktır. Mesela ben burada masaüstü diyeyim ve P S U yine aynen kalsın dedik ve bakın P S U buraya geldi. Ee, buradan tekrar istediğimiz zaman bunu çağırıp açtırabiliriz. Evet, bunun hemen altında netlist bölümü var arkadaşlar. Bir tanesi clear netlist, biri no netlist ve save netlist diye üç tane netlist kısmı var. E, netlist neydi? Öncelikle onu bir kez daha hatırlatayım arkadaşlar. Netlist demek arkadaşlar şuradaki elemanların her birinin isminin hangi ucunun hangi elemanla bağlı olduğunu belirten bir e, Word taban, e, pardon, Notepad tabanlı bir dosyadır netlist. Netlist sayesinde, e, daha doğrusu bunlara net denir. Bunları hepsini arka arkaya dizdiğinizde bir liste oluşur. Buna da netlist adı verilir. Netlist son derece önemli arkadaşlar. Ee, eğer I S I S'te bir devre çiziyorsanız ve bu devreyi Ares'e geçirmek isterseniz netlistinin olması çok çok önemli. Burada gördüğünüz e, şu sarı çizgiler ve şurada gördüğünüz yeşil çizgiler buradaki netlistler sayesinde olur. Yani siz burada bu oklar ve bu çizgiler, daha doğrusu bu yeşil çizgiler, gördüğünüz yeşil çizgiler hangi elemanın nereye bağlanacağını gösterir size. Burada illa otomatik çizim kullanmak zorunda değilsiniz. Siz kendiniz de bağlayabilirsiniz ki bazen zorunlu bağlamak gerekebilir. İşte burada bu bağlantıları bize netlist sağlar. Yani netlist sayesinde bu bağlantıları görürüz. Şuradaki sarı oklar da bu elemanın nereye yakın olacağını gösterir. Nereye yaklaşması gerektiğini gösterir. Burada e, sarı çizgi, yani şu sarı kuvvet vektörlerinin boyu ne kadar kısaysa çiziminiz o kadar, yerleşiminiz o kadar iyi anlamına gelir. Eğer burada bak, şurada başlıyoruz clear netlist. Eğer bunu seçerseniz arkadaşlar bu durumda e, bu dosyanın altındaki netlist dosyaları da silinir. İşte bu durumda e, eğer yedeğiniz yoksa, daha önceden kopyalamamışsanız netlistini, bu durumda şemayı bağlı, nereye ne bağlanacağını bilemez Ares programı. Bu durumda şemayı yeniden çizmeniz ve netlistini çıkartmanız gerekir. Aksi takdirde sizin şemaya bakarak buradaki bağlantıları sizin yapmanız gerekir. Bu nedenle Clear Netlist'i kullanırken dikkat etmekte fayda var. Eğer Clear Netlist'i kullanırsak buradaki yeşil çizgiler, sarı okların hepsi gidecektir. Ve hiçbir elemanı burada e, daha sonra göreceğiz, şurada AutoWriter özelliği var. Yani bu baskı devresini siz kendiniz e, tek tek elle çizebileceğiniz gibi AutoWriter özelliğini kullanıp e, bu baskı devrenin çizimini gerçekleştirebiliyorsunuz. Biraz önce göstermiştim. Bir daha göstereyim. Bakın Auto Writer var. Şurada Writer'a tıkladık. E, burada bakın e, evet, bunu tamamladı ve şu baskı devresini çizdi. İşte bu baskı devresini çizmesini sağlayan şey netlist'tir. Eğer netlist olmaz ise burada hangi elemanın bacağının hangi elemana bağlanacağını program bilemez. Bu da mümkün değil zaten. İşte bu anlamda netlist son derece önemlidir. Kullanırken dikkat etmemiz gerekiyor. Load netlist arkadaşlar, e, burada devrenin e, netlistini daha önceden bir yere kaydettiyseniz şayet bu durumda şu şekli çizmeden, şu şekli çizmeden sadece netlist'i yüklemek suretiyle şu şekli yeniden oluşturabilirsiniz. Ama tabii bunun için bunun netlistini kaydetmeniz gerekiyor. Hemen onun altında da save netlist var. Yani buradaki elemanların netlist var. Bunu bakın ben e, şuraya P S U mesela A S D diye kaydedelim. Kaydet dedik. Ve bunu buraya kaydetti. Bunu net, artık bunun N S D şöyle göstereyim size. A S D diye bakın şurada bir netlist dosyası oluştu. Buradaki dosya sayesinde yeniden istediğiniz yerde bir daha bu devreyi oluşturabilirsiniz. Netlist bu anlamda gerekli. Yani baskı devresini oluşturmanız anlamında bu devre gerekli. Şimdi şunları ben oluşturulan ek dosyaları siliyorum. Evet. Ee, burada açık olduğu için silmiyor diyor. Evet. Bunu da kapatalım. Kaydedeyim mi diyor. Hayır diyoruz. Şunları silelim. Ve Ares'imizi yeniden açalım. Evet. Şimdi bakın netlist'in önemine. Burada e, load netlist dediğim anda bakın samples klasörünü açacak. Ben de netlist'in olduğu yeri tanımlıyorum. Bakın şurasıydı netlist'imiz. Tıkladım. Bakın burada kullandığım elemanların hepsinin listesi buraya geldi. Burada e, artık bu elemanları alıp e, burada tekrar bağlantı yapabilirsiniz. E, mesela bunu çağır, çağırdınız. Komponent çağıralım. Şöyle çağırdınız, getirdiniz, yerleştirdiniz. Şuralara getirip yerleştirebiliyorsunuz. Evet, bakın sarı çizgilerde beraberinde çiz çıkmaya başladı. Ares programının burada bir güzelliği daha var arkadaşlar. Burada e, bu elemanları siz buraya tek tek yerleştirmeye çalışıyorsunuz ama bunu e, Ares'e de bırakabilirsiniz. Yani sen biz sen yerleştir diyebilirsiniz Ares'e. Bunun için de e, bir board şekli çizmeniz, ölçülendirmeniz gerekiyor. Daha sonra da arkadaşlar, tabi bu e, iyi bir yöntem değil, onu söyleyeyim öncelikle.
Evet. Bakın e, otomatik yerleştir dedim. Şu şekilde yerleştirdi. Çok da güzel bir devre olmadı açıkçası. Evet. O gördüğümüz e, devreden bakın daha farklı bir şekle ne yaptı? Geldi. Daha düzgün yerleştirme işlemini kendiniz de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi e, biz şu elemanları tek tek çağırmadan oluşturduğumuz netlist, yani save netlist ile biraz önce bunu netlistini çıkartmıştık. Yani hangi elemanın, e, hangi elemanlar var, hangi elemanın ucu hangi elemana bağlı, bunları kaydedildiği listedir demiştik netlist. İşte bu netlist sayesinde hiç biz bu devreyi çizmeden bakın bu çağırdık. Bu liste sayesinde e, nereye hangi elemanlar kullanılacağını burada aklımızı tutmadan bu şekilleri oluşturabiliyoruz. Netlist bu anlamda son derece önemli arkadaşlar. Clear netlist, netlist'i silinecektir diyor. Tamam diyoruz biz de. Hemen altında arkadaşlar, evet, netlistlerin öneminden bahsettikten sonra hemen altında import D F X var arkadaşlar. Bu çizim alanına D X F grafik formatına sahip bir dosyayı eklemek için kullanılıyor. Tabi açtığınızda örnekler klasörü olacak. Burada e, D X F formatında bir dosya varsa varsa bunu açabiliyorsunuz. Yok, eğer yoksa bu dosyayı açma imkanınız yok. Ee, hemen altında da Export Bitmap var. Yine B M P formatındaki bir dosyaya ihtiyacınız var. Burada öyle bir dosya olmadığını görüyoruz. Resim dosyası yok. Eğer olsaydı buradaki e, dosyayı açıp burada kullanabilecektik. E, altında e, Export Region ve Import Region var. Bunun ne işe yaradığını daha öncekinden hatırlamanız lazım. E, ISIS'ten hatırlamanız lazım. Çizim alanında e, bunu niçin kullanıyorduk onu da hatırlatayım. İlk önce export yapmak gerekiyor. Sonra import gerekiyor. E, export e, region e, çizim alanında çalışmanın, mesela şöyle bir çizim alanınız var. Bu çizim alanındaki e, bir kısmını veya tamamını da alabilirsiniz. E, daha sonra kullanılmak üzere kaydetmek için kullandığımız bir seçenekti arkadaşlar. E, bunun için export region diyoruz, pardon. Burada ilk önce e, ne yapıyoruz? Sağ tıklıyoruz ve burayı seçiyoruz. İşte e, sağ tutup e, aşağı kadar çektik. İstediğiniz yeri seçtiniz. Blok içine aldınız. Daha sonra bu seçeneği kullanarak yani e, Export Region seçeneğini kullanarak bir yere kaydedeceksiniz. Mesela masa üstüne kaydedelim. Ben buna da H K diyelim. Bunu kaydet diyorsunuz ve buraya dosyanızı, şuradaki gördüğünüz kısmı kaydetti. Şu C birden itibaren olan kısım. Eğer açmak isterseniz sonra e, bunun için de Import Region'ı seçiyorsunuz. Bakın şu H K diye yazmıştık hatırlarsanız. Tıklıyorum ve o dosyayı getirip, yani istediğiniz bir yere şuraya getirip koyabiliyorsunuz. Tekrar kullanmak istediğinizde. Şuradaki eklenti bakın daha sonradan geldi. Biz daha önce burayı kaydetmiştik. Burayı daha sonra kullanacağız diye. Bu amaçla kullandık, getirdik buraya kaydettik. Böylelikle Import Region'ı da kullanmış olduk. Evet, e, Export Region tekrar söyleyeyim. Devremizin bir kısmını, bir kısmını daha sonra kullanmak üzere saklamak için kullanılır. Import Region ise istediğiniz zaman bu parçayı getirip buraya e, herhangi bir yere eklemek için kullanabiliyoruz. Hemen altında Mail to seçeneği var. Yine ISIS'te de vardı. ISIS'ten hatırlayacaksınız. Bir devre tasarladınız, yaptınız, bitirdiniz. Bu devreyi arkadaşınıza göndermek için Mail to seçeneğini seçebiliyorsunuz. Yine hatırlayacağınız gibi Outlook Express programını kullanıyordu mail seçeneği. Bununla gönderebiliyoruz. Veya istediğiniz bir Hotmail, Gmail, işte herhangi bir mail adresinizde bunu kullanmak suretiyle gönderebilirsiniz. Daha uygun bir seçenek. Evet, hemen altında Board Statistik var arkadaşlar. Bir çeşit istatistik bilgileri. Burada boyutlar var. Yani şurada biz bir kart belirledik. Kartın boyutlarını burada yazıyor. bir nokta yedi inç, bir nokta altı inç. İşte e, bunu bir nokta yediye bir nokta altı inçmiş. Santimetre olarak da yazıyor. dört nokta üç yüz on sekiz santim. dört, yani yaklaşık dörde dörtlük bir e, kart kullanmışız burada. Kaç tane obje var? on sekiz tane obje varmış. otuz beş tane pin varmış. Hiç via kullanılmamış. Burada kullanılan e, elemanların istatistikleri yazıyor arkadaşlar. Boyutu dahil. Şurada da e, sarı renkle görülen çizim kartın boyutudur. Buradaki boyutu, işte kullanılan obje sayısı, kaç tane pin kullanmış. Bunlarla ilgili bilgileri bizlere sağlıyor. Hemen altında da daha önce kullandığımız, açtığımız devreleri e, gösterecek bize. Mesela daha önce bunu açmışız. Ondan sonra örneğin şurada daha önce ben bir devre üzerinde yapmışız. Mesela neymiş? Kayanyası devresiymiş. Yani bunun türünde e, daha önce açtığınız dört tane e, dosyayı burada gösterir. Tabi buradaki sayıyı biliyorsunuz e, sabit değil. Bunu iki de yapabilirsiniz, üç de yapabilirsiniz, daha fazla da arttırabilirsiniz. Bunu sistem menüsünden ayarlıyorduk. Yanlış hatırlamaz, hatırlarsanız. Ee, burada exit var.
Ee, exit da biliyorsunuz çıkış anlamına geliyor. Veya buradan da çıkabiliriz. Q'ya basıyoruz ve programdan tamamen çıkmış.